Herkese merhabalar. Nevriyenin Şiş Örgüleri YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine basit bir model yapıyoruz arkadaşlar. Örneğimi her zamanki gibi önden hazırladım. Nasıl durduğunu görmeniz adına. Modelimiz yine kolay ve düzgün bir örnek arkadaşlar. Bundan çok güzel yelekler yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek ceketi, bebek yeleği, yani birçok yerde modeli değerlendirebilirsiniz. Hem düzgün hem kolay bir örnek. Örgümüzün arka yüzü bu şekilde. Orta kalınlıkta ip kullandım. üç buçuk numaralı da şişim var. Ama e, her iple yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle ilmeklerimi attım. Bir tane kenar ilmeği, sonrasında iki ters, üç tane bir örnek için, iki ters, üç tane bir örnek için yine iki ters ve bir kenar ilmeği. Örnek aralarımız iki ters. Bu şekilde ilmek ayarlamasını yaptıktan sonra şimdi bu birinci sırada hemen modeli göstermeye başlıyorum. Siz altına istediğiniz bir lastik yapabilirsiniz. Kenar ilmeğini şöyle ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Sonrasında bir dolama yapıp üç ilmeği birlikte kesiyorum. Yine bir dolama yapıyorum. Arada iki ilmek ters örüyorum. Örnek aralarımız iki ilmek ters. Tekrar bir dolama yapıyorum. üç ilmeği birlikte kesiyorum. Modeli iki örnek üzerine gösteriyorum arkadaşlar. Kestikten sonra yine bir defa dolayıp iki tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sırayı tamamlıyorum. Örgümüz ön yüzünde kuruluyor. Onu söylemeyi unuttum. Bu şekilde ördükten sonra şimdi arka sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. İki tane düz örüyorum ve üç tane ters. Bu doladığımız ilmekler ve ortadaki ilmeğimiz var. Bunları ters örüyoruz. Tekrar ara ilmeğimiz iki tane düz, üç tane ters.
Örgümüzün ikinci sırası bu şekilde. iki düz, üç ters. Ve kenar ilmeğimi de örüp sırayı tamamladım. Şimdi üçüncü sırada modele şekil veriyoruz arkadaşlar. dört sıradan oluşan bir örnek. Bu üçüncü sıramız. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters örüyorum. Ve bakın bu sıradaki ilmeği şöyle alttan şişime takarak örmeden alıyorum. Sonrasında yanındaki iki ilmeğimi şöyle düz örüyorum. Ve bu boş aldığım ilmeği bu iki tane düz ördüğüm ilmeğin önüne geçiriyorum. Ve onu da şöyle tek olarak örüyorum. Arada yine iki tane ters ve sıradaki ilmeği örmeden bu şişime aldım. İki ilmeği düz olarak örüyorum ve sonrasında boş aldığım bu ilmeği bu ördüğüm iki ilmeğin önüne alıp onu da düz olarak ördükten sonra iki tane kenar ilmeği ters örgümüz ve son olarak en kıyıdaki ilmeğimiz. üç sıra bu şekilde ördük. Şimdi örgümüzün son sırasında arka yüzündeyim. Bu sırada iki tane düz, yine üç tane ters. Yani ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. iki düz, üç ters. dört sırada modeli bir defa kurduk. Şimdi bir kez daha kuralım örgümüzün ön yüzünde. Şu ilk sırayı şimdi tekrar yapıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. iki tane ters örüyorum. Bir doluyorum. üç ilmeği birlikte kesiyorum düz örgüyle. Tekrar bir doluyorum. iki tane ters örüyorum. Yine doluyorum. üç ilmeği birlikte kestim. Tekrar doluyorum ve iki ters, bir kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Bir kez daha modeli kurduk arkadaşlar. Bitmiş halini zaten videomun başında göstermiştim. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.